WildBrain.
Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy.
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Bekle Tim. Koş Topsy koş. Hadi Tim. Hadi Tim.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba. İşte biz Topsy <laughs> Mosi geldi.
İşte biz. ve Tim. Hadi.
<laughs> Acil durum.
Babaannemin köpeği Mosi bize geldiği zaman top oynarız. Aferin sana. Aa, yakala bakalım. Evet. Aferin sana Mosi.
Tim, meyve suyu.
Hemen geliyorum.
Ah, ellerini güzelce yıka.
Tamam.
Hanımefendi için birazcık buz. <laughs>
Senin meyve suyuna bayılıyorum baba.
Tamam, hazır. Şimdi meyve suyu.
Meyve suyu.
Blender ne kadar ses yapıyor.
Mosi!
Mosi bu sesi havlıyor.
Mosi Blender'ın sesini hiç sevmiyor.
Mosi. Aa, tamam Mosi.
Tamam Mosi, bir şey yok. Tamam.
Blender çalışıyor Mosi'cim.
Sanırım Mosi dışarıdaki bir şeye havlıyor.
Ah, Tim bak, ağaçta.
Aa, evet.
Bayan Higley-Pigley'nin kedisi Pofuduk Kaplan.
Ha.
Sence inemiyor mu?
Evet. Um, baba, baba.
Ne oldu?
Bak, Bayan Higley-Pigley'nin kedisi. Sanırım ağaçta kalmış.
Mosi bu yüzden havlıyormuş.
Aa evet. Pofuduğu oradan indirebilecek miyiz? Bir bakmamız gerek. Ama biriniz Mosi ile kalır mısınız lütfen?
Aa, ben kalırım, ben kalırım.
Aa, zavallı Pofuduk.
Oo. Gerçekten de çok yüksek.
Evet, çok tırmanmış.
Merhaba Pofuduk.
Ah.
Baba, Topsy, nasıl, iyi mi?
Evet, Pofuduk kaplanın mahsur kaldığını sanmıyorum Tim.
Keyfi yerinde. Kediler ağaca tırmanmayı sever.
Evet, endişe edecek bir şey yok. Canı istediğinde kendisi iner. Hmm.
Oh, zavallı pofuduk kaplan. Mosi'nin havlaması hiç hoşuna gitmiyor.
Hmm. Hadi içeri girip Tim'e Mosi için yardım edelim. Pofuduk kaplan havlama kesilince kendisi iner, değil mi?
Peki baba.
Tamam.
Mosi'yi mutfağa götürdük ve kabından su içti.
Biz meyve sularımızı içerken Mosi havlamayı kesti.
Meyve suyu. O, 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 o.
Hmm, ellerine sağlık baba.
<laughs>
Aa, Mosi. Evet biliyorum Mosi. Bayan Higley-Pigley'nin kedisi hala ağaçta. Baba.
Ne oldu?
Bak. Pofuduk kaplan daha da yükseğe çıkmış. Artık oradan inemez. Şimdi gerçekten ağaçta kaldı. Sen indirebilir misin? Lütfen baba.
Ha evet, ağaca tırmanıp onu kurtarırsın değil mi baba?
Tamam, Bay Fen'in merdivenini ödünç alayım.
Aa, yaşasın. Harikasın baba.
Lütfen siz içeride gürültücü Mosi Hanım'la kalın da havlayarak Pofuduk'u daha fazla korkutmasın.
Hı, tamam.
Evet, yumuşak oyuncaklarla oynamayı seviyor. Al Mosi, bugün Yumoş'la oynayabilirsin.
Tamam. Hadi bakalım. Bu işe yarar.
Evet. Kediyi şimdi indiririz.
Merak etme Pofuduk. Babamla Bay Fenseli indirecek. Mosi'yi susturmak için eski oyuncak ayımız Yumoş'u verdik.
O zaman Pofuduk'u unuttu.
Harika.
Tamam.
Evet.
İşte.
Hadi pisicik, gel.
Hadi bakalım.
Gel hadi, gel. <laughs> Pofuduk.
<laughs>
Hadi gel. Gel. <laughs> Evet. O.
Az kaldı baba, az kaldı.
Yapabilirsin baba.
Oh, hadi. Hadi.
Bakın Josie ile annesi geliyor.
Merhaba Josie.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Topsy ve Tim.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Bay Fen.
Ah, merhaba Josie, merhaba Marie.
Merhaba. Burada ne yapıyorsunuz Tim amca?
Bayan Higley-Pigley'nin kedisi ağaçta kaldı. İşte bakın.
Eh, ah, hatta tepesine çıktı, şuna bak.
Ah. Evet. Kusura bakmayın çocuklar ama yetişemiyorum.
Babam hayvan kurtarma ekibini aradığında ağaçta kalan kedileri itfaiyecilerin kurtardığını söylediler. Şuna bak.
Baksana, Pofuduk kaplan için endişelensek de itfaiye aracı gelip bizim yola girince çok heyecanlandık. Gerçekten çok heyecanlıydı.
<laughs> İtfaiyecilerden biri olan Carson amca arkadaşımız Kenny'nin babası. Pofuduk'u kurtaracak.
İşte orada.
Ah, o yaramazı gördüm. Tamam çocuklar, kamyondan merdiveni çıkarın.
Tamam.
Tamam, dikkat edin çocuklar, dikkat. Devam edin. İşte böyle, evet, evet.
Tam Carson amca Pofuduk'u kurtarmak için merdivene tırmanırken babaannem geldi.
Tamam.
Aa, Bayan Higley-Pigley'nin kedisi Pofuduk değil mi o?
Evet. İşte oldu. Evet, aferin sana. Aferin sana.
<laughs>
Alın bakalım.
Aa!
<laughs> Teşekkür ederim.
Gel bakalım buraya. Hmm. Gel.
Teşekkür ederiz Carson.
Ha, teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim.
<laughs>
Ah, merhaba Pofuduk.
Rica ederim.
Seni sahibine götürmemiz gerekiyor.
Ha, tamam.
Kendisi arkadaşım olur.
Evet.
Evet.
Hey.
Bayan Higley-Pigley'nin evi burası.
Babaannem Bayan Higley-Pigley'i arayarak Pofuduk kaplanı ağaçtan kurtardığımızı söyledi. Sonra onu evine götürdük.
Merhaba Bayan Higley-Pigley.
Merhaba.
Aa, teşekkür ederim.
İşte burada.
<laughs> Pofuduk kaplanı eve getirdiğiniz için size minnettarım.
Oh, canım benim o.
<laughs> Ah, neden bu kadar yükseğe tırmandın bakayım?
Ah, aslında benim köpeğim Mosi yüzünden, öyle değil mi Tim?
<laughs>
Evet. Mosi sana havladı değil mi?
Aa, öyle mi?
Zavallı kedicik.
Ama biz Mosi'yi susturduk ve itfaiyeciler gelip Pofuduk'u kurtardı.
Hı hı.
Hmm.
Hı, evet evet, öyle oldu.
Çok heyecan vericiydi.
Keşke görseydin.
Evet, keşke.
Gerçekten heyecan vericiydi.
Sonra babaannem dedi ki,
Aa, evet.
Çay saatimiz gelmek üzere.
çay saatimiz gelmek üzere.
Evet canım benim. Harikaydı değil mi? Bu arada çay saatimiz gelmek üzere Topsy ve Tim. Veda etmeye hazır mısınız bakalım?
Hoşçakalın Bayan Higley-Pigley.
Görüşürüz Pofuduk kaplan.
Aa, evet, güle güle Jean. Güle güle Topsy ve Tim.
<laughs> Hoşça kal.
Güle güle.
<laughs> Hadi bakalım. Mosi bizi evde özlemiştir.
İşte babaannem böyle dedi.
İşte babaannem böyle dedi. Ona çayın yanında köpek krakeri verebilir miyiz?
Tabii, hangisinden vermek istersiniz?
Hmm, tavuklusundan.
Pekala.
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
<laughs> Bugün Pofuduk Kaplan ağaçta kaldı. Peki babam onu kurtarmak için Bay Fen'den ne ödünç almıştı hatırlıyor musunuz?
Bir merdiven miydi?
Yoksa ip miydi?
Cevap tavşan kıvrağın arkasında.
Bildiniz, merdiven. İzleyin.
Harika.
Tamam.
Hadi gel pisicik, gel. Gel hadi, hadi. <laughs> Hadi pofuduk, hadi gel. Hadi. Hadi gel. <laughs> Evet. O.
Az kaldı baba, az kaldı.
Yapabilirsin baba. Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.